Ve geçen seneki diye şey yapamayacağız çünkü hepsi birbirine karıştı. Ama aşağı yukarı bizim senelik sat-, forma satış rakamımız üç yüz elli dört yüz bin adet civarında. Ben diğer rakamların da çok abartılı olduğunu zannediyorum. Ee, Galatasaray biliyorsunuz e, finansal veriler açısından bütün kulüplerle karşılaştırıldığında en şeffaf kulüp. Ee, aynı şekilde Galatasaray mağazacılığın bilançosu, cirosu diğer kulüplerimize baktığımız zaman ben onları hiçbir yerde bulamıyorum. Genelde bilançoların içinde gizli. Ee, şu anda Türkiye'de açık ara en fazla forma satan kulüp Galatasaray. Çok net bir e, söylem bu. Bütün e, zaman zaman olumsuz konuşmalar, söylemler olmasına rağmen biz şunu gururla ve keyifle görüyoruz ki her şeyin aksine Galatasaray taraftarı formasına ve armasına sonuna kadar sadık. Onlarla biz de gurur duyuyoruz. Ee, burada bazı şeyleri çok net açıklamakta ve bu mesajı herkese anlatmakta fayda var. Galatasaray'ın bilançosu çok ciddi. Galatasaray mağazacılığın bilançosu incelendiğinde görülecek olan bir gerçek var. Galatasaray mağazacılığın bilançosu içerisinde Galatasaray logosu ile satmış olduğumuz tüm ürünler üzerinden bir isim hakkı bedeli ödüyoruz biz. Hem Sportif A Ş'ye hem Galatasaray Spor Kulübü'ne. Bu bedel her sene sekiz ila on milyon lira arasında değişiyor. Geçen sene de keza bu bedeli biz Galatasaray Spor Kulübü ve Galatasaray Sportif A Ş bize fatura etti. Biz bu bedelleri ödedik. Onun ötesinde e, çok önemli ve özel bir şey var. Bunu da burada tekrar paylaşmak istiyorum. Özellikle başkanımız Mali Genel Kurul'da anlatmış olmasına rağmen ısrarla bu konu speküle ediliyor ama çok net ve açık bir gerçek var. Onlarca senedir depolarımızda birikmiş olan bir milyon üç yüz bin adet civarında olan stoğumuz bugün dört yüz elli beş yüz binler seviyesine indi. Bu stoklara daha önce dokunmayan profesyonel arkadaşlarımıza bir şey diyemem. Çünkü profesyonel kariyer açısından bunlara dokunmak cesaret ister. Çünkü bunlara dokunduğunuz zaman e, zarar edeceğiniz çok kesin. Çünkü on liraya aldığınız ürünü e, satarken bir liraya iki liraya eritmek zorundasınız. Ama bunu birisinin yapması lazımdı. Ben buradan başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Orada bu riski göze aldı. Stoklarımızı erittik ki bu da bilançomuza yansıdı. Detaylı olarak baktığımızda geçen sene e, maliyeye beyan etmiş olduğumuz e, gelir tablomuzda zaten kar açıkladık. Bunu da kimse konuşmuyor. Buna karşılık bağımsız denetim şirketi bu stokların eritilmesinden dolayı bir düzeltme kaydı düştü. Burada gene çok net başka kulüpler hakkında konuşmak istemiyorum ama geçenlerde gene geçen sene şampiyon olan e, Beşiktaş'la ilgili bir şey söylemem lazım. Onların Mali Genel Kurul'da bağımsız denetimden geçmiş ciroları, net ciroları altmış dokuz buçuk milyon T L. Buna karşılık satılan malın maliyeti dört milyon lira, üç milyon lira kar açıkladıklarını söylüyorlar. Bize bakıyorum seksen dokuz buçuk milyon lira en kötü sezon addedilebilecek sezonumuzda ciro yaptık. Buna karşılık mal maliyetimiz kırk altı milyon lira. E, bu durumda biz kırk beş milyon lira kar etmiş oluyoruz. Bunu da e, kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Nevzat Dindar.
Galatasaray'ın bir kere reel olarak bir zararı yok. Bunu bir ortadan kaldırmak lazım. sekiz milyon T L civarında isim hakkı bedeli. Gene yedi buçuk sekiz milyon civarında stok değer kaybından kaynaklı olan düzeltme kaydı. iki iki buçuk milyon civarında vergi matrah arttırımı. Onun dışında başka kayıtlar da var. Toplam yirmi milyon civarında bilançoya eksi e, gö- gösteren bir e, şey var. Bu tamamen bağımsız denetim şirketinin raporlarında var. Esasında bunu görmek isteyen herkes görüyor. Ama maalesef e, işte zaman zaman bu spekülasyonlar yapılıyor. Ama bizi mutlu eden şey şu. Satış rakamlarından ne bekliyorsunuz diye sordunuz. Geçen e, hafta içerisinde on dokuz Mayıs'la ilgili biliyorsunuz bir tişört çıkartmıştık. Bence e, müthiş bir e, talep oldu. yirmi bin civarında tişört çok kısa sürede satıldı. Bu Galatasaray Spor Kulübü taraftarının hem Galatasaray'a hem ülkesine hem milletine ne kadar bağlı olduğunu da gösteriyor. Biz geçen sene yine e, tüm skorlardan ve başarılardan bağımsız olarak Türkiye'nin gene en çok satan forma satan kulübüydük. Biz formamızı güncel başarılarla da odaklamıyoruz. Elbette büyük başarılar bizim de arzumuz. Büyük başarılar burada e, ticari olarak bizi kanatlandırıyor ama öbür taraftan biz bu sene yine inanıyorum ki büyük başarılarla beraber Türkiye'nin en çok forma satan kulübü olmayı sürdüreceğiz. Çünkü bu forma çok özel. Metin Oktaylar'ın forması. Türkiye'nin ilk ve tek dört yıldızlı forması. Galatasaray Spor Kulübü'nün taraftarları da e, armalarına sahip çıkıyorlar. Bu senenin sloganı bizde önce arma. Her şeyi konuşabiliriz. Herkesi eleştirebiliriz ama armaya zarar vermeyeceğiz. Önce arma, arma bizim başımızın tacı. Hikayesi genel anlamda hep şu oluyor. Elbette Nike'la beraber toplantılar yapılıyor. Nike'ın kendi tasarımcıları bir takım çizimler hazırlıyor. Fakat o çizimler hazırlanmadan önce biz de bir takım briefler veriyoruz. Düşüncelerimizi söylüyoruz. Hep beraber bir ortak karara varıyoruz. Buradaki durum şu. Parçalı forma Galatasaray'ın olmazsa olmazı. Ama bunda bir takım dokunuşlar gerekiyor elbette. Biz bu formayı açıkçası çok beğendik. Ee, çok inandığımız bir forma. İnşallah büyük başarıları da bu formayla imza atarız. Ortak belirleniyor. Parçalı formada bir takım değişiklikler bazen ilk başta yadırganıyor. Ama başarı geldikçe bence bu forma da çok beğendiğimiz özel formalardan biri olacak. Ama her şeyden öte gene ben aynen tekrar ediyorum. Formayı forma yapan üstündeki arması. O armadan dolayı da bu forma her Galatasaray forması gibi çok değerli.
Ali Bey, bir sorum daha var. Ee, internette daha önce bu formalarla ilgili bir takım bilgiler de yer aldı. Ee, bu parçalı formanın yanı sıra bir soracağım.
Bu bilgileri tabii şöyle söyleyelim, sızdıktan sonra süreç içerisinde bunların birçoğu doğru çıkıyor. Doğrudur. Bir formamız beyaz bir formamız olacak. Bir tane de mor bir formamız olacak.
Bunların lansman tarihiyle ilgili bir bilgi verebiliyor musunuz şu anda?
Lig başladıktan sonra.
Yeni sezondaki mor formanın bir sürprizi var. Gördüğünüz zaman Galatasaray'ın savaşçı ruhunu ne kadar iyi yansıttığını göreceksiniz. Çok özel bir forma olacağına inanıyorum. Yeni forma, özellikle yeni mor formanın e, çok güzel bir forma olduğuna inanıyorum. E, mor formanın son iki maçta giyilecek mi? Tam olarak bununla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Ama muhtemelen Alanya maçında eğer e, deplasman e, regülasyonu nedeniyle uygun olursa yeni sezon formamızı ilk defa giymeyi düşünüyoruz. Ee, bazı konularda da ticari olarak e, konuşmak mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz bunlar ticari sır. Rakiplerimiz açıkladığı gün biz de açıklarız. Ee, ama e, burada belli kar marjları var. Cevaplamak isterdim. Ee, onun dışında niçin lansman bugün dersek şu, biz uzun süredir e, erken lansman, yani lig bitmeden lansman yapmayı planlıyorduk. Biliyorsunuz bu planlamaların içerisinde en önemli kriterlerden bir tanesi, keşke şu anda şampiyonluk potasında olsaydık. O zaman bu lansman çok çok daha da önemli hale gelecekti biliyorsunuz. Bunlar uzun zaman önce planlanan lansmanlar ama daha da ötesi burada en önemli ve kritik nokta Nike'ın şu anda Avrupa'da beraber çalıştığı elit kulüpler. Bunların içerisinde Paris Saint-Germain var, Barcelona var. Bunların hepsi, dört tanesi sadece, bir tanesi de Galatasaray erken lansman yapıyorlar. Bu özel bir durum. Ee, elit kulüp olduğumuz için evet erken lansmandayız. Paris Saint-Germain, Barcelona ve Manchester City.
Evet. Şuraya bir
Giyecek olan bizim sporcularımızın burada bulunması. Ee, bu bir tercih. Kimisi şovu tercih ediyor, kimisi farklı bir marka stratejisi uyguluyor. Bugün günü, günü getirisinde hiçbir değişiklik yok. Biz e, gün itibarıyla e, ben onu da hatırlatayım. Bugün göstermiş olduğumuz filmin milyonlarca Galatasaray tarafından paylaşılacağına inanıyoruz. Önce Arma sloganının bütün Galatasaraylılar tarafından benimseneceğine inanıyoruz. Filmi e, Galatasaray T V üzerinden e, iletişime geçip elde edebilirsiniz. E, bizim e, düşüncemiz e, önce Arma diyecek Galatasaray taraftarı. Zaten Galatasaray'ın iletişim gücünü herkes biliyor. Bunun için bizim büyük podyumlara çıkmamıza hiç gerek yok. Galatasaray'ın adı e, her yere ulaşmaya yetiyor. Galatasaray taraftarının gözünün, kulağının her zaman Galatasaray'ın üzerinde olduğunu biliyoruz. O yüzden çok dikkatliyiz. E, böyle bir şova ihtiyaç duymadık.
ek olarak söyleyeyim, e, Ali Bey'in dediği gibi Galatasaray T V'nin F T P adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar görüntülere. Başka sorusu var mı? Soru olan?
Galatasaray'ımıza büyük başarılar getirmesini diliyorum.